Şöyle bir düşünüyorum da benim anlattıklarım yaşamla ilgili değilse insanlar nasıl bir dünya yaşıyorlar? Bana göre hiçbir eserim gerçeği yansıtmayan türden değildir. Yani gerçeği yansıtacak. Peki hangi gerçek? Benim gerçeklerim. Yani ben gerçekleri kendime göre yorumlayacağım. Kendi izlenimlerine göre yorumlayacağım. Bunu arkadaşlar izlenimcilik ya da empresyonizm diyoruz. Sembolizm olsa seçeneklerde biraz çeldirici bir şık olabilirdi. Ama cevabımız izlenimcilik yani empresyonizm. Edebi akımlar birbirine tepki olarak doğar genellikle arkadaşlar. Fakat birbirine tepki olmayan iki tane akım var. Bunlar realizm ve naturalizmdir. Realizme göre en önemli şey gerçektir. Naturalizm bu gerçekliği biraz daha ileri götürmüş ve deneyselleştirmiştir. Cevabımız realizm ve naturalizmdir. Yani A seçeneği. Roman yazarı bilimsel metotları kullanır. Determinizm yani sebep-sonuç ilişkisini kullanır. Ona göre toplum bir laboratuvardır arkadaşlar. Toplum bir laboratuvardır. Roman bir deneydir. Romancı ise bir bilim adamıdır arkadaşlar. Bu yolla çalışır. Şartların insan üzerine etkisini araştırır. Cevabımız naturalizm yani E seçeneği. Hayal ile yoktur benim alışverişim. Ne demişsem gerçek söylemişim demiş arkadaşlar. Yani gerçekçilik. Gerçekçiliğin adı realizmdir. D seçeneği doğru cevabımız. Musiki, her şeyden önce musiki. Onun için tekli mısradan şaşma demiş arkadaşlar. Bu sembolizm akımına bir fikir, bir kuram. Bakalım seçeneklere baktığımızda Tevfik Fikret'in sembolist olmadığını görürüz. Diğer seçeneklerdeki isimler Mallarmé, Ahmet Haşim, Verlaine, Rimbaud. Bunlar sembolistler arkadaşlar. Tevfik Fikret peki nedir? Tevfik Fikret Parnasyendir. Yani Parnasizm akımına göre şiirler yazar. E seçeneği doğru cevabımız. Önemli olan öyküyü gerçeklik üzerine kurmak değil, dünyada arayış içinde olan insandır. İnsanı merkez alan, insan sevgisini merkez alan edebi akım hümanizmadır arkadaşlar. Hümanistler bu şekilde eserlerini verir. D seçeneği doğru cevabımız. Edebi sanatlar birbirine tepki olarak doğarlar. 18. yüzyılda klasik sanat akla, mantığa, her şeyden önce dengeye önem vermeye çalışırken bu akım duyguya önem verdi. Yani duyguları ön plana çıkardı. Bu akıma göre gerçekler sadece akıl yoluyla bulunamaz. Duygular da önemlidir. Duyguları ön plana alan edebi akım romantizmdir, coşumculuk. A seçeneği doğru cevabımız arkadaşlar.
Jean-Paul Sartre'ın arkadaşlar öncülüğünü yaptığı akım egzistansiyalizm yani varoluşçuluk akımıdır. Bulantı, varlık, hiçlik gibi eserler Sartre'ındır. Cevabımız egzistansiyalizm yani varoluşçuluk. İnsan her şeyin sorumlusudur. Bu akıma göre C seçeneği doğru cevabımız. Düş gücüm zayıf, yani ben romantik değilim, hayalci değilim. Gözlem yeteneğim güçlü olduğundan cümlelerim hep yaşanan etrafında dolaşır. Yani gerçek olacak cümlelerim demiş arkadaşlar. Bu da realizm ve naturalizmle ilgili. Naturalizmin realizmin ileri boyutudur. Her ikisi de gerçektir. A seçeneği doğru cevabımız. Hangisi yanlıştır demiş arkadaşlar. Bilinçaltını akıl ve mantıktan üstün tutma Parnasizm değil, sürrealizmin bir özelliğidir. Yani gerçek üstücülüğü. Cevabımız E seçeneği. Klasik akım içerisinde fabullar verilmiş arkadaşlar didaktik olarak. Ezop elbette ki Antik Yunan'da eser vermiş. Flaubert realizm akımına mensup bir sanatçıdır Fransız edebiyatından. Madame Bovary'nin yazarı. Cevabımız C seçeneği. Molière, Racine ve La Fontaine Fransız yazarlardır arkadaşlar. Bu söylenebilir. Klasik akımın temsilcileridir. Bu da söylenebilir. Eserlerinde insanı ve aklı ihmal etmeleri, hayır etmemişlerdir. Çünkü klasisizmde akıl ve insan önemli. Tiyatro türünde eser vermişlerdir. La Fontaine'in tiyatrosu yok. Söylenemez. Victor Hugo ile aynı sanat akımına aitlerdir. Hayır. Victor Hugo romantiktir. Şimdi iki tane doğru seçenek var gibi görünse de arkadaşlar, Fransız edebiyatının ilk önemli yazarları değillerdir. Daha önemli, güçlü yazarlar var. Burada kesin olan tek şey klasik akımın temsilcileridir. Cevabımız E seçeneği.